Ay bu pastanede iyi ki açılmış Neşe. Şu ekler pastası o kadar güzel ki. Canım çok çekmişti. Ay ne iyi etmişiz de gelmişiz buraya. Çikolatalı değil mi Barbie o? Evet, çikolatalı. Bak bir dilim de çikolatalı pasta aldım. Canım bu aralar çok fazla çikolata çekiyor. Arkadaşım, senin alerjin yok muydu çikolataya karşı? Bence yememelisin. Yoksa yine hastanelik olursak ne olacak o zaman? Ay, uzun zamandan beri yemiyorum ya. Bir kerecik yesem ne olur? Evet, en son çok kötü olmuştum ama sanmıyorum yine öyle olacağını. Uzun zamandır yemiyorum çünkü. Ay, yiyeceğim valla. Çok güzelmiş, çok çok. Çok lezzetliymiş. Vallahi sen bilirsin arkadaşım. Ben uyarımı yapayım da ne olur ne olmaz. Ay bu Neşe de her şeye karışıyor arkadaşlar. Bir bırakmadı ağız tadıyla pastamızı yiyelim. Neyse neyse, yedim vallahi. Oh, çok da güzel oldu. Ay, karnım ağrımaya başladı benim. Yüzümde bir kaşıntı var. Ellerim kollarım da kaşınmaya başladı. Ay, Neşe'nin dediği doğru mu çıkacak yoksa? Yine alerji mi oldum ben? Ya bir tanecik çikolatalı pastadan ne olurdu sanki? Ay, aynaya bakmaya korkuyorum. Aynaya bir bakayım en iyisi ben. Ha, yüzüme ne olmuş böyle? Kırmızı kırmızı noktalar çıkmış. Alerji olmuşum ben. Hemen doktora gitmem gerekiyor hemen. Doktor Niloya, Doktor Niloya, acil beni iyileştirmen gerekiyor. Alerji oldum. Her yerim kırmızı kırmızı noktalar oldu yine. Sakin ol Barbie. Senin alerjik bir bünyeye sahip olduğunu biliyorum. Önce seni bir güzel muayene edeceğim. Sonra özel karışım bir ilacım var. Sana onu vereceğim. Hemencecik iyileşeceksin. Gerçekten mi? Ay çok mutlu oldum. Hadi hadi neyse o karışım bana ver de içeyim. Bir an önce iyileşeyim. Öncelikle uzanmalısın Barbie. Seni bir güzel muayene etmeliyim. Ondan sonra dediğim karışımdan vereceğim sana. Tamam tamam, hemen yatıyorum buraya. Şuradan malzemelerimizi bir çıkartalım. Ateşin henüz çıkmamış Barbie ama birazdan çıkabilir. Boğazında temiz görünüyor. Kalkabilirsin. Tamam, çok teşekkür ederim. Şimdi sana o söylediğim karışımı vereceğim. İşte burada. Bunu güzelce içiyorsun sabah akşam. Daha sonra hızlıca iyileşeceksin. Al bakalım. Ay çok teşekkür ederim Niloya. Hemen kullanacağım bunu. Çok teşekkür ederim. Niloya'nın verdiği ilacı kullandım. Ama bende hala hiçbir iyileşme belirtisi yok. Her yerim daha çok ağrıyor. Aa, kollarımdaki lekeler daha çok artmış. Bir de yüzüme bakayım.
Ne olmuş yüzüme böyle? Lekeler daha çok artmış. Ay ne yapacağım ben? Hemen Niloya'nın yanına gidiyorum. Verdiği ilaç hiçbir işe yaramadığı gibi hastalığımı daha çok arttırdı. Olmaz canım böyle. Niloya, Niloya, verdiğin ilaç hiçbir işe yaramadı. Baksana her yerim daha çok kırmızı noktalarla kaplandı. Ne yapacağım ben böyle? Hiç ağrılarım da azalmadı. Bir sakin ol Barbie. Sana verdiğim ilacı bana bir getirebilir misin? Hemen veriyorum. İşte burada. Ay özür dilerim Barbie. Sanırım sana yanlış bir ilaç vermişim ben. Tamam tamam arkadaşım. Çok özür diliyorum. Ya nasıl yanlış ilaç verirsin Niloya? Daha çok hasta olsaydım ya daha da kötü olsaydı. Tamam tamam. Şimdi bunun bir iğnesi var. Ben sana alerji iğnesi yapacağım. Hemen iyileşeceksin. Alerji iğnesi mi? Ay ben iğneden çok korkarım. Bana iğne yapma lütfen, lütfen. Sakin ol Barbie. Yoksa iyileşemezsin. Daha da kötü olursun. Tamam tamam. Bekliyorum o zaman. Hadi yap bakalım. Bu iğne koldan yapılıyor. Uzat bakalım kolunu Barbie. Tamam uzatıyorum. Lütfen canımı çok fazla yakma. Ay ben bakamayacağım. Başımı çevirmek istiyorum. Korkma arkadaşım. Ben seni şimdi hemen iyileştireceğim. Aa, canım çok yanıyor. Canım çok yanıyor. Tamam sakin ol Barbie. Şimdi bitti iğne. Ay iyileşecek miyim Niloya gerçekten? Evet iyileşeceksin Barbie. Sana söz veriyorum. Az önceki hatam için çok özür dilerim. İnşallah bu sefer dediğin gibi olur Niloya. İyileşirim ve bir daha da çikolata yememeye dikkat ederim umarım. Niloya'nın iğnesi bu sefer işe yaradı arkadaşlar. Bakın iyileştim. Oh içim rahatladı. Bir daha çikolata yememeye dikkat edeceğim. Canım çok istiyor ama ne yapayım? Sağlığım için dikkat etmek zorundayım. Videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve daha fazla Barbie videoları izlemek istiyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.